Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Hayırlı, bol, bereketli, sağlıklı üretimler diliyorum. Bugün sizlerle beraber konuşmak istediğim konu, bana yazan birçok abonemiz, özellikle bu işe yeni başlayan arkadaşlarımız çoğunlukta. Abi biz bu hobiye başladık. Kuşlarımızı iyi bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii ki zaman geçtikçe takımlarımızın yavruları oluyor. Yavrularımız çoğalıyor. Biz bu yavruları nasıl satarız, neler yapabiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz gibi sorular sormuşlar. Biz de bunları cevaplamak istedik sevgili arkadaşlar. Evet, neler yapabiliriz olarak ilk olarak sevgili arkadaşlar sosyal medyayı kullanmanız gerekiyor. Facebook grupları, Instagram üstünden bu tip yerlerden arkadaşlar paylaşım yapmanız gerekiyor ve yapmış olduğunuz paylaşımlarda sevgili dostlar devamlılık getirmeniz gerekiyor. Bildiğiniz üzere bizler de bu kanalı açtığımızda 200 kişi kadar bir abonemiz vardı. Daha sonrasında günden güne videolarımızı atarak ve sağ olsun takipçilerimiz de abonelerimiz de bizi samimi buldukları için bugünlere kadar geldik sevgili arkadaşlar. İlk etapta dediğim gibi sosyal medyayı kullanmanız gerekiyor. Facebook grupları ve Instagram olmak üzere tabii ki diğer sosyal mecraları da kullanabilirsiniz. İkinci olarak sevgili arkadaşlar, tabii ki sizler bu hobiyi gerçekleştirirken etrafınızda eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, akrabanız sizin tabii ki hobi olarak bu işi yaptığınızı bilecek ve siz zamanla arkadaşlar sizden kuş isteyenlere kuş sahiplendirmesi yaptığınız zaman alan kişi de sizden memnun olursa eğer sizi yakınına, çevresine ne yapacak söyleyecek ve böylelikle kendinize bir piyasa edinmiş olacaksınız. Ben dediğim gibi şehir dışına kuş göndermiyorum. Çünkü kuşu gönderdiğiniz zaman yolda başına herhangi bir şey geldiğinde veya bir kuş strese girdiğinde gittiği yerde herhangi bir hastalığa yakalanır ve durumu kötü olur diye alan arkadaşın da bizi yanlış tanımaması için ben kuş gönderimi yurt dışına sağlamıyorum sevgili arkadaşlar. Pardon, yurt dışı <laughs> dedim.
Dışarıya kuş göndermiyorum. Sadece olduğum çevrede, İstanbul ve İstanbul çevresine ya gelip benden alıyorlar ya da ortak bir noktada buluşup kuşlarımı teslim ediyorum sağlıklı bir şekilde. Genellikle kuş sahiplendirmesi yaparken eğer yakın çevremdeyse gelip kuşunu kendisini seçmesini, kontrol etmesini, dışkısına, poposuna, ayaklarına, gagasına her şeyini kendisi inceleyip buradaki hareketlerine bakarak canlı bir şekilde arkadaşlar herhangi bir problem olmadığını ona göstererek kuşu sahiplendirme yapıyorum sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de diğer bir yol olarak etrafınıza, eşinize, dostunuza ve kuş vermiş olduğunuz insanlara arkadaşlar kuş sahiplendirmesi yaptığınız süre zarfı içerisinde bu piyasada bir yer edineceksiniz. Kendi müşteri potansiyelinizi oluşturmuş olacaksınız arkadaşlar. O kadar çok arkadaşımız yazıyor ki bana ve ellerinde olan kuşları bir an önce çıkartmak istediklerini, çünkü aldıkları maaşın çoğunun da satamadıkları için bu işe harcadıklarını söylüyorlar. Evet, kötü bir durum arkadaşlar, kabul ediyorum. Tabii ki kuşlar elinizde çoğaldığı zaman ve veremediğiniz zaman da tabii ki bir kısmını da kendinize diğer sezon için ayıracaksınız. Elinizde kalan fazlalıkları da en azından üretimhanenizin yemi, maması, suyu gibi ihtiyaçlarını karşılayabilmek için elinizden çıkartmanız gerekiyor. Dediğim gibi burada yapabileceğiniz tek şey sosyal medya, daha sonrasında bir çevre edinmek ve en son etapta da tavsiye etmiyorum fakat düşük miktarlarda kuş alan arkadaşlara kuşlarınızı toplu bir şekilde vermek arkadaşlar. Ama ben bunu tabii ki sizlere tavsiye etmiyorum sevgili dostlarım. Evet, bu konu hakkında size anca bunları söyleyebilirim. Her şey zamanla oluyor, her şey bir anda gerçekleşmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu konuda anca size bunları söyleyebilirim. Tabii ki sosyal medyada yapacağınız paylaşımları da unutmadan, ısrarcı bir şekilde, aksatmadan, düzenli bir şekilde fiyatlarınızı da hakkı neyse makul tutarak vermenizi sizlere tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir yuvalıklarımı kontrol edeceğim. Daha sonrasında da videoyu sonlandıracağım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, tekrardan merhaba diyelim ve herkesin Allah gönlüne göre versin diyorum ve kuşlarınızı sahiplendirme yapmanızı temenni ediyorum bu işe yeni başlayan arkadaşlarımıza. Evet dostlar, şimdi şöyle bir yuvalarımızı da kontrol edelim sizlerle beraber. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Yavrularımız maşallah güzel güzel büyümekte. 3 numaramızda. Burayı daha eşlemedik. Hemen şuradaki takımımız sevgili arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi öbür yumurtada gelmek üzere. Şimdi onu da bir kontrol edeceğim. Şuranın bir ışığını yakalım. Sevgili arkadaşlar, daha yeni indim üretimhaneye. Şöyle şurayı da yakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kuyruk aşağı yukarı oynamaya başladı. Yeni eşlemiştik burayı. Şöyle bakalım hemen yumurtalarına. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi 4 tane yumurtayı hemen yerine koymuş. Evet sevgili dostlar, gene burada şöyle bakıyoruz. Bunlar boş sevgili arkadaşlar. Burada yavrularımız yeme düşmeye başladı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar. Ufak ufak yeme atlamaya başladılar. Zaten şöyle gördüğünüz gibi kapının ağzında yavrular yeme düşmek için bekliyorlar maşallah diyoruz. Bunları da ufak ufak yeme doğru ayıracağız. Evet, hemen buradaki takımımız arkadaşlar biliyorsunuz şuradaki yavrumuzdan pardon takımımızdan ayırmıştık. Bunu başka bir kuşla eşledik. Demin size gösterdiğim bir numarayı. Onun eşini de aldık. Buradaki erkeğimizin yanına koymuştuk. Dinlendirdikten sonra albinomuzu. O da şu anda arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi yumurtada yatmakta. İlk yumurtasını ikinci yumurtasıyla arkasından kuluçkaya yatmaya başladı. Gene şuradaki takımımız yavrularını şöyle güzelce büyütmeye başladı. Maşallah renkleri görüyorsunuz. Harika. Evet, böyle yavrularını büyütmeye başladı bu takımımızda. Bu şekilde. 7 numaramızda hemen bakalım sevgili arkadaşlar. 7 numaramızda epey bir ağırlaşmış. Şöyle yavrularını o da büyütmeye devam ediyor. Yani arkadaşlar 7, 8, 9, 10, 1, 3 ve hemen ardından 10 numaramız sevgili arkadaşlar.
Burada da şöyle ufaktan yarım tepeli yavru verdi bu takım bu sefer arkadaşlar. Hemen buradaki erkeğini döven, şöyle yeme düşmek için bekleyen bir yavru görüyorsunuz. Jumbomuz şöyle açalım, ne var ne yok bir bakalım. Burası da harika renkler verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Burası da bu şekilde. Evet, bir arkadaşımız yazmış videonun altında. Abi 12-13 takım kuşun var ama 50 takıma bakar gibi bir bakımım var. Maalesef ki öyle arkadaşlar. Evet, biz de 10 takımda olsa aynı, 50 takımda olsa bakım aynı, değişmiyor sevgili arkadaşlar. Bu tarafta da 1,5, 2, 2,5 aylık yavrularım var sevgili dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlar yavrularım şu şekilde 1,5 ile 2,5 ay arasında değişiyor. Burada da arkadaşlar yeni yeme düşen yavrular mevcut. Gene buraya yavrularımızı ayıracağız sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük böyle kısa bir video olsun sevgili dostlar. Umarım herkesin gönlüne göre, Allah herkesin gönlüne göre versin. Bazı şeyler demin de size başta söylediğim gibi maalesef ki hemen olmuyor. Belli bir zamanın geçmesi, bu işte belli bir yer edinmeniz gerekiyor. Bunlar zamanla olacak şeyler sevgili arkadaşlar. O yüzden pek kendinizi şey yapmayın, yani şartlamayın. Zamanla olacak arkadaşlar. Evet, videoların altında gene bizlere belirtmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sorularınız varsa, videolarımızı beğeniyorsanız da beğenmeyi, videolarımızı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, bol bereketli, sağlıklı üretimler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.